Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün Şahin kardeşimizin köpeklerinin yanına geldik. Şahin'le bir video yapacağız. Şahin selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ee, kendini bir tanıt önce kardeşim.
Ben Gümüşhane Kelkitliyim. Çocukluktan beri sevdiğimiz bir hobi. İşte bunlar da köpeklerimiz. Beşo. Bu da yeni aldığımız dişimiz.
Evet, Beşo'yu tanıt bize. Yaklaş yanına.
Beşo e, anne güdük.
Az daha yanına yaklaş. Ee, görelim seni de kardeşim.
Anne güdük doğuştan.
Tamam.
Babası Karayanik. Onun babası Çayırlı Jojo. İşte Beşo da burada kardeşim.
Arkadaşlar Beşo benim de çok sevdiğim, fiziği düzgün, böyle e, hatasız bir köpek. <clears throat> Kendinden golliktir.
Dişleri
Dişlerini de görelim Beşo'nun.
büyüktür yani dişleri de.
Çok ahlaklı bir köpektir arkadaşlar.
Diğer kö evet, yani çocuğa falan kimseye bir şey demez.
Yok.
Elimi alayım mı istersen?
Al, al kardeşim, öyle bir istersen Romi ile de bir karşılaştıralım.
Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar bu da bizim Şahin'in oğlu. Merhaba de. Araba mı geliyor?
Gel.
<laughs> Evet arkadaşlar, Beşo fizik olarak, e, basar olarak çok çok sevdiğim bir köpek benim. Yani bu bölgede beğendiğim nadir köpeklerden bir tanesi. Şu an böyle bir gergide tutsana onu. Gel, gel oğlum benim. Aferin sana. Çok hareketli bir köpek arkadaşlar. Çok da beğendiğim bir hayvan. Beşo. Aferin sana. Çok kaliteli arkadaşlar. Beşo'nun fizik, basarlar, e, yapı orantısı ve tabii ki benim en önceliğim de e, ahlaktır köpekte. Ahl Beşo'daki ahlak çoğu köpekte yokturdur arkadaşlar. Şu an geçelim mi Romi'nin yanına?
Tamam, dişimiz de yani büyük. Dişi de büyük de biraz bakımsız.
Bakın siz yeni aldınız bunu değil mi?
Evet evet.
Bu reisin bacısı mıydı, kızı mı?
Evet evet. Yok, onlarla alakası yok. Tam soyunu bilmiyorum. Ama e, dişinin basarı falan o da güzel yani.
Dişi güzel dişi. Basarı masarı her şeyi güzel dişinin de. Aferin kızım. İsmi ne Şahin?
Nazlı.
Nazlı. Eşledin bunu herhalde Şahin.
Ne?
Eşledin.
Yok, daha işlemedi.
Eşlemediniz mi?
Dana gelmedi işte.
He.
Gelen de işleyeceğiz.
Eşim bir Beşo.
Gel.
Eşim benim. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğimiz manyak ee, Romi. Aksaray'dan gelme değil mi Şahin o köpek?
Aksaray, Aksaray. Ortaköylü Çaki'yle kardeşler.
Ortaköylü Çaki ile kardeş bir Romi'miz var. Arkadaşlar tamamen kafadan kırık. Geçelim Romi'ye doğru.
Geçen hatta Şahin'in annesinin de bir e, saldırma olayı oldu. Yerini böyle çok uzaklara getirdik. Şahin sağa geçsene. Şahin.
Nereye?
Öyle. Arkadaşlar ben ömrümde böyle bir adamcı köpek görmedim. Hani ee, derler ya işte adam der ben her köpeğe yanaşırım. Arkadaşlar Romeo'ya yanaşmak imkansız. Yani Şahin'i bile birçok bir kez ee, sıkıntıya soktu.
Zaten Aksaray'ın çoğu bu köpeği tanır.
Aksaraylı herkes tanır. Ee, meşhur Büyük Usta'nın Romi miydi bu?
Yok yok. Bu köpeğin babası Abbas Bahçeci de e, minik miymiş tam olarak bilmiyorum.
Tamam.
Annesi de Ortaköy'den. Hani soy olarak da çok güzel soylar. Bir tarafı beli kırıklarda.
Beli kırıklardan.
Aynen.
Yaklaştır Şahin biraz.
Kanka bunlar Beşo bunu tanır bak. Mesela normalde Beşo'ya başka köpek gelir.
Değil mi?
Hiç tutamazsın ama bunu bak benimsediği için çok bir şey demiyorum. Gel. Ejder. Gel oğlum. Gel.
Manyak ya.
Gel.
Şahin bir beş oy götür de bir çağırayım bakayım. Bir yakından bir temas edelim ona.
Tamam dur gelsin o. Ben olanda daha iyi. Gel. Şişt. Ejder. Gel oğlum gel. Gel.
Beş, gel bakayım. Romi. Ejder gel buraya oğlum.
Gel. Gel.
Şöyle yakından zinciri, zincir uzak. Nereye kadar geliyor Şahin?
Ha buraya kadar gel. Ha. Buraya kadar gel.
Gel, gel.
Gel.
Gel buraya, buraya gel, gel. Arkadaşlar çok ahlaksız bir köpek. Şahin al Beşo'yu oradan.
Gel.
Beşo'yu al oradan. Şşt, Romi, Ejder. Şerefsiz bana böyle öyle ters ters. Hiç insanla işi yok ya.
Çok bak. Dikkatli bak alt dişine, çok keskin dişleri var.
Çok keskin bir de çok ahlaksız bir şey Şahin. Yani eğer ben köpekten korkmam diyen adam yanaşamaz buna.
Rahatsız ya.
Yani bir de hiç böyle e, anlamak mümkün değil ne yapacağını.
Aynen öyle.
Direkt saldırıyor.
Zaten direkt.
Direkt.
Bak Beşo ne kadar ahlaklı bak. Bak.
<laughs> Beşo toz duman. Beşo. Evet arkadaşlar. <laughs> <laughs> Beşo senden oyna Şahin.
Hayır. Demiş. Yakalasa var ya daha iyi ama.
Sıkıntısını yaşarız öyle. Çek öyle o tarafa doğru. Kanka.
Gel haydi Ejder gel gidelim oğlum gel. Gel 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 gel.
Gel bakayım gel. Gel Rom. Arkadaşlar çok bir pis ahlakı var bunun. Yani nerede ne yapacağı belli olmuyor. Bak bana bak.
Yavaş yavaş köpeği süzer, direkt köpeğe bindirir.
Süzüyor ya.
Kurta, yabaniye ben böyle bir şey görmedim. Ölüsünü önünden alamıyoruz. Ölüsünü.
Allah Allah.
Öldürdüğü hayvanı bile önünden alamıyoruz. Manyak.
Geçen herhalde de tilki yakaladıydı önünde.
Aynen. Tilkiyi önünden alamadık. Ya insana dönüyor.
Arkadaşlar tilki ins insan yani canın hiçbir hay insana hayvana bir
Ben kurtçu köpek gördüm böyle görmedim.
değil mi? Ama ama Beşo Beşo her zaman favorim.
Ama bunun ahlakı onun gibi on köpek eder.
Karakter, ahlak, her şeyiyle birlikte. Sen yavrular uzakta mı?
Yani kapat videoyu, ekleme yapabilirsin. Yaparız.
Ya o ekleme işine uğraşmayalım da. Yürüyelim böyle sohbet ederek.
Sıkıntı yok.
Hadi.
Beş elimden alın mı?
Al al gidelim be, şöyle gidelim.
Tamam ama o çocuktan korkuyorum. Ömer. Eve git oğlum, eve git. Eve git.
Arkadaşlar bu da bizim Şahin'in oğlu Ömer. Ömer.
Git eve git. Oğlum yola yola.
Kimi? Ömer gel.
Ömer git eve yürü. Oğlum eve git.
Gel Ömer.
Oğlum korkma oradan gel. Lan, lan geç.
Eşek oğlu eşek. Evet arkadaşlar. Şimdi <coughs> Şahin iki tane yavru vardı değil mi? Arkadaşlar şöyle etrafı da göstereyim. Burası da
Gitmesin de yanıma.
Beşo. Tarladan mı gidelim?
Tamam. Hadi lan gidelim.
Beşo.
Şahin dişi burada yediydiler değil mi kurtlar?
Şurada. Şurada.
Arkadaşlar şimdi az önce göreceğimiz yavruların annesini tam bu bölgede kurtlar yediydi. Şimdi üç tane daha yavrusu var Şahin'in. Onların yanına geçiyoruz. Onlar da e, Aydınlı Joe. E, anneleri de işte o kurtların yediği Reşo soyu bir dişi vardı. Onların yavruları. Evet, bu yavru da Beşo'nun kızı arkadaşlar.
O on aylık o.
on aylık Beşo'nun kızı arkadaşlar. Yapı mapı küçük ama fizik orantı çok iyi. Baba kızı arkadaşlar. Babasıyla kızı. Evet, bunlar da arkadaşlar Türkiye'ye mal olmuş ee, meşhur Aydınlı Joe torunları ve e, Ceset Bora oğlu ve kızı değil mi Şahin bunlar?
Gel.
Çok güzel yavrular. Oy oy oy, aferin sana. Köpeğe sertler herhalde Şahin ha.
Hı. Evet.
Maşallah maşallah. Ama aynı Joe ha. Yapı. Babayı da çok benziyor. Dedeyi tam bulmuş. Arkadaşlar bunlar da böyle küçük evlatlar. Kaç aylık bunlar Şahin?
Dört buçuk.
Dört buçuk aylık, çok iyi gelişimleri.
Ha. Tam dört buçuk aylık.
Evet. Şöyle beş oyuna sen bir poz daha ver Şahin'im. Beşo. Beşo. Aferin oğlum. Dur öyle ha. Evet arkadaşlar Beşo. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Şahin kardeşime teşekkür ediyorum. Şahin, ekleyeceğim bir şeyler var mı kardeşim?
Tüm köpek seven arkadaşlara selamlar, saygılar, sevgiler.
Aleykümselam kardeşim.